Herkese merhaba. AMarkets günlük piyasa analizinde karşınızdayız. İsmim Zafer Kara. Öncelikle Bitcoin fiyatlarından başlayacak olursak Bitcoin potansiyel olarak bir yükselişin eşiğinde açıkçası. Bitcoin bu hafta düşüşe rağmen olumlu olmaya devam ediyor. 10.000 dolarlık direncinin tekrar test edilmesi göz ardı edilemez açıkçası. 13 Mart başlangıcı düşük seviyesinden destekleyici eğilim çizgisi baskın olmaya devam ediyor. Bu da hem 10 Mayıs hem de 11 Mayıs'ta görülen 8150 ve 8200 destek aralığı satıcılar tarafından iyi bir şekilde savunuldu. Burada parite kontrol altına alındı ve yükseliş momentumu arttı. O zamandan bu yana Bitcoin fiyatlarını başarılı bir şekilde 10.000 dolar seviyesini iki sefer test ettiğini gördük. Şu aşamada Bitcoin kısa süreli pozitif hissiyatı artıyor. Bu da kısa vadeli olarak eğilim çizgisi, yani yükselen direnç çizgisinin eğilim çizgisi olan 8950 seviyesinin üzerinde bir yükseliş momentumunun artmasını bekliyoruz açıkçası. Tekrar Bitcoin fiyatlarının 8950 seviyesinin üzerinde kalındığı sürece kısa vadeli olarak 9335, 10.000, 10.075, 10.502 seviyelerine doğru Bitcoin fiyatlarının yükselmesini bekliyoruz. 10.000 dolar fiyatının üzerine çıkıldığı zaman 10.000 dolar üzeri fiyatlamalarda Bitcoin fiyatlarının konsolidasyon eğilimi içerisinde olacağını ve bu seviyenin üzerinde daha fazla yükselişlerin zaman içerisinde oluşabileceği kanaatindeyiz. Diğer bir analizimize geçecek olursak USD Güney Afrika randı. Daha önceki analizlerimizde bir simetrik üçgen formasyonu takip ediyorduk. Bu simetrik üçgen formasyonu kırılıp ana hedefimiz olan 17.76 seviyesine doğru satıcılı bir seyrin oluşacağını kanaatindeydik ve bu seviyeyi gördük. Şimdi USD ZAR aşırı satım bölgesine giriyor açıkçası. USD ZAR, dolar TL, dolar Meksika pesosu gibi diğer dolar gelişmekte olan ülke para birimleri dolar karşısında açıkçası iyi bir şekilde tutunuyor. Parite, USD ZAR paritesi Mart ayının sonunda Nisan ayının başında biraz sıkıntıya neden olan bir 2016 yükseği ve destek seviyesiydi. Bu önemli bir seviyeydi. 17.76. Bu seviye kırıldı. Daha önceki analizlerimizde de söylediğimiz gibi bu seviyenin altında 17.45 destek seviyesine doğru düşüşlerin yaşandığını gördük. Kısa vadede 17.45 seviyesinin altında bir kırılma olduğu zaman anlamlı bir daha geniş çaplı anlamlı düşüşlerin meydana gelme ihtimali var açıkçası. Dün Güney Afrika Merkez Bankası faiz oranlarını 50 baz puan indirdi.
Bu da beklenti yönündeydi. Faiz indiriminin beklenti yönünde olmasından sonra USD ZAR paritesinde aşağı yönlü dinamiklerin arttığını gördük. Fakat politika yapıcıların Temmuz ayında da benzer bir faiz oranı adımı atması bekleniyor. Söylediğimiz gibi parite teknik anlamda aşırı satım bölgesine yaklaşıyor. Bu da yeni düşüklerin önünü kapatabilir ve yükseliş momentumun artmasına sebep olabilir açıkçası. Şimdi pariteye daha bir geniş bir görünümle baktığımız zaman burada bir kama formasyonu oluşabilecek gibi yaptı. 17.76 seviyesinde, burası önemli bir kamanın dip seviyesiydi. Orayı kırdı. Bu kama oluşumu ortadan kalktı teknik açıdan. Şu aşamada yeni yükselişlerin olması için yeni bir düşüklere ihtiyacımız var mı sorusu gündemde. Bu da 17.45 seviyesinin altında gerçekleşebilme ihtimali var. Bu 17.45 seviyesinin altında 16.50 seviyesine doğru ve biraz daha kötü olabilme ihtimali var paritesi. Fakat burada teknik anlamda tabii ki böyle bir seviye oluşabilir. 16.50 seviyesine yaklaştıkça daha fazla alım yönüne girilebilir. Çünkü gelişmekte olan ülke para birimleri yılın ikinci yarısından sonra daha kötü performans yapması bekleniyor. Şu aşamada kısa vadeli olarak 17.45 destek seviyesi kırılamadığı sürece bu seviyeye yakın burayı stop olarak değerlendirip alış işlemi yapılmasının daha mantıklı olacağını düşünüyoruz. Burada parite desteğe yaklaştıkça alım ilgisi artıyor 17.45'e. Açıkçası 18.04 ve 18.45 seviyesi ana hedefimiz olarak duruyor. Destek seviyesi 17.45'ten alım yapılabilir veya bu seviye kırıldığı zaman 16.50 seviyesinin altında 16.50 seviyesine kadar düşüş yaşanabilir. O seviyeden tekrar alım ilgisinin artacağını düşünüyoruz. Ana hedefimiz 18.45. Bu seviyeye kadar yükselişlerin önü açık. Diğer bir analizimize geçecek olursak dolar, Kanada doları. Kanada doları ABD Çin karmaşasından etkileniyor açıkçası. Kanada doları USD CAD çarşamba günü aylık bazda en düşük seviyeleri test ettiğini gördük. Nisan ayının en düşük seviyelerinden tekrar yükseliş momentumunun arttığını gördük. Burada temel arka plan arka plan Çin'den gelen riskler ABD dolarına ek bir güç sağlıyor. Son zamanlarda dolar endeksinin dar bir aralıkta kaldığını, 190 ile 98.40 aralığında kaldığını düşündüğümüzde tekrar alım ilgisinin 98.40'a yaklaştığını, dolar endeksinde alım ilgisinin arttığını görüyoruz. Bu temel arka planda Çin diplomatlarının 2020 için gayri safi yurt içi hasıla tahmininde bulunamaması spekülasyonları tetikliyor. Acaba Çin daha mı fazla zayıflıyor şeklinde spekülasyonlara neden oluyor. Keza Cuma gününden itibaren Asya seansından itibaren borsa endekslerinde satışların arttığını gördük. Bu da dolara yeni bir güvenli liman özelliği sağladı. Şu aşamada risk alma hissi piyasalar tarafından değerlendiriliyor. Bu da dolara artı bir kazanç sağlıyor. Bu da dolar, Kanada dolarının yukarı yönlü momentumunun artmasına sebep oluyor. Teknik görünümüze baktığımız zaman USD CAD kısa süre önce 3. kez kısa vadeli önemli yeni desteğini test etti. Bu da 1.38.60, 1.38.75. Bakın 1, 2, Ve 3 kere burada 1.38.60, 1.38.75 desteğini test etti ve buradan alım ilgisini tekrar arttığını görüyoruz. Bu seviyenin üzerinde fiyat düzeltici bir yapı içinde tekrar yüksek tepeleri oluşturabilir açıkçası. Bu seviyeyi testekten sonra yine gibi yükselişlerin yaşandığını görüyoruz sürekli. Bu seviyenin üzerinde kaldığımız sürece paritede 1.42.30, 1.43.50 seviyesine doğru yükselişlerin yaşanabilme ihtimali var açıkçası. 1.38.60, 1.38.75 önemli bir destek seviyesi. Bu seviyenin altında 1.32, 1.38.12, 1.37.63 aralığı tekrar oluşabilir ama şu aşamada dolara alım ilgisinin tekrar artması, Çin, ABD-Çin karmaşıklığının arka planında dolar Kanada dolarının daha fazla talep görmesini bekliyoruz. Ana hedefimiz 1.42.30, 1.43.50 seviyesi olarak güncelliyoruz. Herkese teşekkür ediyoruz AMarkets analizlerini izlediğiniz için. Kanalımıza abone olmayı, bizlere yorum yapmayı unutmayın. Herkese iyi günler dileriz.